Bugün burada Afyonkarahisar'ın tarihiyle, kültürüyle ve en önemlisi de bu toprakların bize armağanı olan mermeriyle sanatı buluşturan özel bir yolculuğun ilk adımını atıyoruz. Afyonkarahisar birinci Uluslararası Mermer Heykel Sempozyumu'na hoş geldiniz. Bu sempozyumun en e, değerli yanlarından biri şehrimizin sanayisiyle sanatın el ele vermesidir. Mermercilerimiz yıllardır işledikleri bu doğal zenginliği sanatın ince ruhuyla buluşturmayı çok önemsiyorlar. Çok yakından biliyorum efendim. Onların desteğiyle mermer artık sadece bir yapı taşı değil, aynı zamanda bir sanat eserine, bir mirasa dönüşüyor. Bugün burada dünyanın farklı ülkelerinden gelen sanatçılar Afyon mermerine hayat verecek, yontulan her taş bu şehrin hem emeğini hem de sanatta olan bağını anlatacak. Ortaya çıkacak eserler hem Afyonkarahisar'ın hem de insanlığın ortak hafızasında kalıcı izler bırakacak. Bu büyük buluşmayı mümkün kılan belediyemize, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. En önemlisi bizleri yalnız bırakmayan Afro Afyon Karahisarlı kıymetli dostlara çok minnettarım. Sanatın ve emeğin birleştiği bu güzel yolculuğun hepimize ilham vermesini diliyorum.
Bir hayali mümkün kılan Afyonkarahisarlı iş insanlarının vizyoner bakış açılarını ve sanata alan açan desteklerini tüm dünyaya kanıtlayan sempozyum sponsorlarımıza kalpten teşekkür ediyorum. Sempozyumumuzun yardımcılarına, çağrımıza kulak vererek ilk kez Afyonkarahisar'a gelen değerli Türk ve yabancı sanatçılarımıza da özellikle teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Sanatları aracılığıyla bize bizden daha büyük bir bütünün parçası olduğumuzu hissettirdiler. Kendilerini yakından tanımamıza imkan verdiler.
Ve eserlerini gerçekleştirirken sergiledikleri nezaket, alçak gönüllülük ve disiplinle bizlere gerçek büyüklüğün nasıl olduğunu bir kez daha gösterdiler. Umuyoruz ki onların buradaki varlığı ve bıraktıkları iz uzun yıllar hafızalarımızda kalacak. Bu sempozyumda Afyonkarahisar'da sanatın sürekliliği ve kalıcılığı için güçlü bir başlangıç olacaktır. Hepinize teşekkür ederiz.
Cumhuriyetimizin kazanıldığı bu topraklarda bugün bir kez daha emeğin ve sanatın buluşmasına tanıklık etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Afyonkarahisar'ımız sadece tarihimizin değil, aynı zamanda kültürümüzün ve sanatımızın da yükseldiği bir şehir olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bu yıl içinde şehrimizde ilk defa uluslararası ölçekte iki festival gerçekleştirdik. Afyonkarahisar Uluslararası Tiyatro Festivali ve Afyonkarahisar Blok Mermer Fuarı. Her ikisi de şehrimizin kültür, sanat ve ekonomi alanındaki vizyonuna büyük bir katkı sağladı. Şimdi ise bu yolculuğu daha ileriye taşıyoruz. Birinci Uluslararası Afyonkarahisar Mermer Heykel Sempozyumuna başladık. Afyonkarahisar dünyanın en kaliteli mermerine ev sahipliği yapan, taşın sanata dönüştüğü eşsiz bir şehirdir. Bu sempozyum sadece mermerin sadece bir ham madde değil, aynı zamanda bir kimlik, bir kültür ve bir sanat dili olduğunun en güzel göstergesidir. Seçici kurulun titiz çalışmasıyla dünyanın dört bir yanından çok değerli sanatçılar bu sempozyumda bir araya geldi. on Eylül on Ekim tarihleri arasında sanatçılarımız Afyonkarahisar'ımızın mermerini işleyerek kalıcı eserler ortaya çıkaracak. Bu eserler şehrimizin çeşitli alanlarında sergilenecek ve gelecek kuşaklara bırakılacak bir miras olarak kültürel hafızamızı zenginleştirecek. Afyonkarahisar Belediyesi olarak bizler üreticimizi ve emekçimizi desteklediğimiz kadar kültürü ve sanatı da destekliyoruz. Çünkü bir şehir sadece ekonomisiyle değil, kültürü ve sanatıyla da büyür. Bizim vizyonumuz Afyonkarahisar'ı yerelden evrensele uzanan bir kültür ve sanat merkezi yapmaktır. Bu önemli buluşmada emeği geçen tüm sanatçılarımıza, seçici kurul üyelerimize, akademisyenlerimize, mermer sektörümüzün değerli temsilcilerine ve katkı sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Afyonkarahisar'da taşı sanatla buluşturuyor, emeğin ve sanatın gücünü geleceğe iz bırakıyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımla.
Çakırcalı Mehmet vurulmuş, inanma sözüne. Ağlama razım ağlama.
İki saniye girmem lazım. İki saniye.